Arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Bugün size misket kurabiye yapacağım tuzlu. yirmi gün beklese bile bayatlamıyor. O zaman hemen malzemeleri geçelim. Şöyle yüz yirmi beş gram e, tereyağım var.
Yap, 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 yap.
Koyuyorum. <laughs> Bir de gidiyor. Bir çay, e, bir çay bardağı sıvı yağım.
Dök, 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 dök.
Ondan sonra e, iki tane yumurta akım var, dikkat edeyim. Ben biraz daha fazla kullanmak istedim. Evet. Şimdi bir yemek kaşığı çörek otum. Ondan sonra bir yemek bir yemek kaşığı daha pudram var. Ondan sonra e, tuz, bir tatlı kaşığı tuzum var. E, iki yemek kaşığı da e, şey sirkem var. O zaman ben elimle yoğuracağım.
Aa, burada bir şey yaptı belki.
Şu çörek otları kivinin çekirdeği gibi benziyor. Çok benziyorlar. Evet, şöyle yoğurayım. Ondan sonra sonradan bununla kabartma tozunu da ekleyeceğim. Yeter, biraz daha yapayım. Dur dur. Evet, evet, şimdi üç su bardağı unumu da ilave ettim.
Arkadaşlar.
Ee, şimdi kabartma tozumu da koyuyorum bir paket. O zaman yoğurayım ben. Dikkatli yoğur.
Elimi yaptı.
Evet, şöyle.
Elimi şu yapan.
O zaman ben biraz yoğurayım bunu. Evet, şimdi ben biraz daha bir kere daha yoğurayım şöyle az.
Aa, ben.
Efe'nin elinde de var, şöyle oynuyor. Oyun hamuru gibi kullanıyor. Evet, şimdi e, tepsime alıyorum. Küçük küçük yuvarlak yapıyorum. Efe de yumrukluyor. Evet. Şöyle koyuyorum.
Aa, bu, bu yuvarlak.
<laughs>
Ben yaptım yuvarlak.
Evet. Şöyle biraz daha mesafe bırakayım. Evet. Ben o zaman biraz daha böyle yapayım. Yuvarlak. Küçük küçük yuvarlaklar.
Ben de şunu yaptım. Minnacık.
Evet. <laughs> Minnacık. O zaman evet, ben biraz tepsiyi doldurayım. Hepsini yuvarlak yapayım, geleyim. Evet, şimdi kalanları da yapacağım. Sizinle beraber. Efe de minnacık minnacık bütün hamuru <laughs> götürüyor.
Evet, şöyle küçük küçük yapayım.
<laughs> Bu ise ayrını diyorum.
Evet, küçük küçük yapıyorum.
Ah, bu da yuvarlak. Hep bir çiçek yapıyorsun.
Evet, tepsim doldu. Şimdi e, yumurta sarılarımı süreceğim.
Ben de yapabilir miyim?
Efe bekle ama ben yapayım, ondan sonra sen yap. Evet, şöyle. Evet, bazılarına sürelim. Bazılarına derken hepsine süreceğim.
Ben de süreceğim.
Şöyle. Çok küçük oldu, çok küçük oldukları için bu da çok büyük. Biraz yavaş yavaş yapayım. Evet, şöyle, şöyle. Çok fazla da gelmesin, az da gelmesin. Şöyle. O zaman ben devamına da süreyim.
Yeter mi? O zaman ben de yap.
E, susamla çörek otunu serpeceğiz.
Arkadaşlar.
Ben karıştırdım çünkü e, normalde susam tek koyacaktım ama çörek otunu da çok sevdiğim için çörek otu da koydum.
Ben de
Evet, Efil de bana yardım ediyor. Şöyle. <laughs> Teşekkür ederim Efil. Efil çok az koyuyorsun. <laughs> Çok cidden Efil ama çok koydun. Efil o ne? O zaman ben serpeyim.
güzel olmuş.
Evet, Efil'inkisi de çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu fırına atacağım.
Şişi yuvarlak oldu benim.
Evet, şimdi e, misket kurabiyelerim hazır. Ben bunu servis tabağına alacağım. Evet, şimdi e, servis tabağıma da aldım. Bu da Efil'in kurabiyesi. Şimdi tadım yapalım. Evet, tek kelimeyle mükemmel. Ağızda dağılıyor. Çıtır çıtır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.